Ahmet Kaya'nın yanındaki iki isimden biri, diğeri de Savaş Ayda.
Bizimki, benimki Savaş adına da tabii Savaş söyler onu ama bir meziyet değil aslında, bir gereklilik, insani gereklilik, ortak hukukun gerekliliği, aynı coğrafyanın insanı olmanın. Yani biz iki kez daha önce karşılaşmışlığımız var. Birinde küçük bir sohbetimiz var. Elbette sevgiyle sarılarak. Gülten Hanım'la daha sonra ve öncesinde bir çok rahatsız edici bir geceydi. Çok ayıp bir geceydi tabii. Manidar olan şu, ben bu konuda çok fazla da konuşmadım şimdi, denk düşüyor ve konu yeniden açılıyor.
Konuşmuyorsunuz.
Belki de yeniden açılmasının sebebi aslında dün bugün ilişkisi paradoksu.
Evet, kesinlikle.
Yoksa kimse bugünden o güne yeniden giderek suçlu ayağa kalk demez, istemeyebilir. Ama işte gündem var. Bakın o günden bugüne neler oldu, neler yaşanıyor. Yani işte Kürtçe televizyonumuz var ve olması gerekiyordu. Ahmet Kaya da şunu söyledi, yani Kürtçe iki şarkı söyleyeceğim. Bu kadar, bundan ibaret. Ahmet Kaya bunu söylerken ortaya koyduğu tavır şarkılarında da var. Bedri Rahmi'den okuduğu, Attila İlhan'dan okuduğu şarkılarında da aynı üslupla var. Hatta biz onu öyle sevdik. İnsanlar öyle hayran oldular. Yani türkülerindeki isyan, şarkılarındaki o güzel ses, o duyarlılık iyi de orada iki tane Kürtçe şarkı okuyacağım, kasetimde yer alacak demesi mi şimdi bizi kamplara bölecekti de ve o gereksiz ve saçma ve hiç aklı başında olmayan linç hali. Bugün baktığımızda ben yine çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama beni en çok üzen şudur. Bizim derdimiz dürüst olmak ya da olmamak. Türk olmak, Kürt olmak, inançlı olmak, olmamak, ateist olmak meselesi değil. Din, dil, ırk aidiyeti üzerinden geçen dostluklar vesaireler, akrabalıklar çok ikinci derecede önemli. İnsanı bağlayan tek şey vardır. Dürüst olmak ya da olmamak. Bu kadar basit. Rengimiz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun. Şimdi o gün, o günkü konjonktürde ya da baskıda, neyse o da bir mahalle baskısı mıydı mesela, eğer mahalle baskılarından bahsediyorsak sık sık, ya da <clears throat> trend miydi bilmiyorum. Ama vicdanlarını kapıda bırakanlar ya da akıllarını kapıda bırakanlar bugün bambaşka cümleler kuruyorlar. Yani ben bunu açılıma dair kahvaltıda da gördüm. Ayrıntıya girmeyeceğim ama hani sanatçı dostlar adına, arkadaşlar ya da neyse.
Deşifre oluyor. Ben takip etmiyorum ama yani çok da gitmedim. O gün orada <clears throat> bambaşka üslupta ya da aymazlıkta olanların önemli bir kısmı. Gidenler var, gitmeyenler var. Kahvaltıya, toplantılara vesaireye filan. Ben de katılanlardanım. Çünkü bu konudaki kanaatim net.
Demokratik açılım toplantısına.
Elbette yani hukuk. Biz çözümle yarınları kuracağız. Benim oğlum Diyarbakır'da halay çekecek. Baydemir'in çocuğuyla. O çocuk da gelecek. İstanbul'da yaşıyorsak İstanbul'da, Samsun'da mesela yaşasaydık orada. Benim oğlumla Kafkas dansı edecek. Biz de o coğrafyadan göç ettik. Ahmet Türk, sevgili Ahmet Türk'e Samsun'dan biri çıkıp densizce yumruk atar. Başka bir şeydir. Ama aynı ilin bir başka çocuğu bu tarihte burada kimsenin de o zamanlar bu reaksiyonlara hazır olmadığı, çok da aklından geçmediği zamanlar olsa gerek ki çok şaşırıyoruz bugün hala baktığımızda, değil mi? Halbuki şaşıracak hiçbir şey yok. Tek işleyecek şey var, vicdan. Biraz akıl, biraz vicdan.